Aşağıdaki verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur diyor arkadaşlar. Bir üçgenin iç teğet çemberinin merkezine diklik merkezi denir. Hayır. Üç teğet çemberinin merkezine açıortayların kesim noktasına iç teğet çemberin merkezi diyorduk arkadaşlar. Açıortayların kesim noktası birincisi yanlış oldu. Bir üçgende kenar ortay açının ölçüsünü iki eş parçaya ayırıyor ise o üçgen eşkenar üçgendir diyor. Bir ikizkenar üçgen düşünün mesela. İkizkenar üçgende de ne oluyor arkadaşlar? Kenar ortay aynı zamanda ne oluyor? Açıortay aynı zamanda dik olabiliyor. Hani eşkenar üçgen olacak diye bir şey yok. İkizkenar üçgende ne yapabilir? Olabilir. Hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşittir diye soruyor. Hipotenüse ait kenar ortay, hipotenüs dediği için 90 derece burası. Hipotenüse ait uzunluğunun yarısına eşittir. Bu kesinlikle doğru. Muhteşem üçlü özelliğimizden geliyor. Açıortay üzerindeki bir noktanın açının kollarına olan uzaklıkları daima eşittir. Evet, açıortaydan sağ kolumun uzunluğu sol kolumun uzunluğuna eşittir diyorduk. O zaman 3 ve 4'ümüz kesinlikle doğrudur. Evet arkadaşlar, soruyu okuduğunuz zaman AB arasına x dediğimiz zaman diyor BC arasına 2x diyeceksiniz diyor. 2x. Sonra bu yolu kat ettikleri zaman burası doğrusal geliyormuş arkadaşlar. Kırılma yok. Doğrusal geliyormuş. Kırılma yok. DC uzunluğunu 242 metre demiş. Dursun'un K'ya uzaklığı nedir diye soruyor. K'yı soruyor arkadaşlar. Bir kelebek benzerliği yakalayabilir miyiz? 1x'e 2x düşerse 242'ye yarısına düşer arkadaşlar. 121 düşer. Kelebek benzerliğinden. Evet, inşaat ustası şekildeki uzunluklara verilen çıtalarla bir üçgen çerçeve yapacaktır. Hangisiyle bu işi yapamaz diyor. Evet, iki kenarın toplamı arkadaşlar üçüncüden kesinlikle ne olmak zorundaydı? Büyük olmak zorundaydı. O zaman 1 ile 2 toplarsam ben 40, 50 daha 90 yapıyor. 100'den büyük olmak zorundaydı. O zaman 1, 2, 5'i kullanırsa bunu yapamaz. Evet, şekilde arada 1 metre vardır ve bu döndürüldüğü zaman diyor yükseklikleri farkı nedir demiş. C ile D'nin yükseklikleri farkını soruyor arkadaşlar. Kare dediği için arkadaşlar kenarlar tıpatıp eş benzer olmaz mı? Olur. Şuraya A dersem buraya B diyeceğim. Şurası 90. O zaman burası A. Burada ne olacak arkadaşlar? B olacak. Şuradan da 1 2 atarsam burası A ise burası da 90. Burası da B. Burası da ne olacak? A. Şimdi A'nın karşısında bir birim vermiş arkadaşlar. O zaman A'nın karşısında bir birim, A'nın karşısında ne olacak? Bir birim olacak.
Şimdi bize diyor ki A noktasının zeminden yüksekliği 3 metredir diyor. Şurayı da 3 vermiş. B'de 3 varsa o zaman burası da B'de 3 olacak. B'de ne olacakmış? 3 olacakmış. Şimdi bize C ile D'nin yükseklikleri farkı nedir? C'nin yüksekliği neymiş arkadaşlar? 1. C'nin yüksekliği 1. D'nin yüksekliği de 3 birim burada, 1 birim de burada var arkadaşlar. O da ne oldu? 4 birim oldu. 4 eksi 1'den ne yapar? 3 yapar.